Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bubun ve Dudu'nun okuluna geldik. Bakalım ders çalışıyorlar mı? Kartları toplamışlar. Bu kartlar ne için biliyor musunuz? Akvaryumdaki balıklar için çok önemli. Buradan yeni balıklar alabiliyoruz birleştirdikçe bu yapboz parçalarını. Ay, daha tamamlayamamışım. Şuradan parayla alayım bakayım. Yeni çıkacak mı? Belki bir deniz atımız bile olur. Çok heyecanlıyım bunun için arkadaşlar. Bakayım. Bu kayıp balık Nemo. <laughs> Bakın bu bir palyaço balığı arkadaşlar. Oo, kirpinin yapbozunu tamamladığımda ne olacak biliyor musunuz? Bir deniz atım hem de mor renk. Aşırı güzelmiş. Bakın buradan hangi balıkların bizde olmadığını görebiliyoruz. Bir tane daha deniz atı var burada. Bu da yeşil renk ama mor renk olanı çok daha güzel bence. Şu balık çok büyük ve çok rengarenk. Çok beğendim ben bunu. Başka balıklarımız da var ama bence en güzeli o deniz atı mor renk olan. Zaten iki tane de yılan balığı var bizde. Geri kalanında hiçbirine ihtiyacımız yok. En çok deniz atını istiyorum arkadaşlar. Bakalım benim çocuklar neredeymiş? Bu odada olabilirler mi? Hayır, kıyafet odası bomboş. Burada değiller arkadaşlar. Çıkıyorum. Sıradaki oda benim sanat atölyem. Buradalar mı? Çocuklar burada mısınız? Resim falan mı yapıyorsunuz? Harika boyaları var ama resim yapmıyorlar arkadaşlar. Benim en sevdiğim şey resim. Ama onlar yapmıyorlar. Siz bol bol resim yapın. Çok eğlenceli. Çok rahatlatacaktır. Bakalım bilim odasındalar mı? İksir mi yapıyorlar? Hayır, iksir de yapmıyorlar. Çocuklar müzik odasında mısınız? Acaba şarkı mı söylüyorsunuz? Evet arkadaşlar, Bubu ve Dudu ve arkadaşları en çok müzik yapmayı seviyorlar. Konsere bayılıyorlar. Bütün müzik aletlerini de çok seviyorlar. Penguen sen niye yapmıyorsun? O balıkları beslemek istiyormuş. Hemen o balıklara yem atalım arkadaşlar. Balıklarımız aç kalmasın. Penguenlerin en sevdiği şey nedir? Balık. O da hemen gitti balıkları seyretti. Bubu Dudu gelin. Evcil hayvanlarınızı görün. Bir tane semender, bir tane dağ keçisi ve bir tane de sırtlan var burada arkadaşlar. Oo, şu pembiş semendere bak, çok tatlışsın. Gerçekten bayılıyorum arkadaşlar. Ona oyuncak kutusundan oyuncaklar alacağım. Şu tavşanı da sana vereyim mi Bubucuğum? Bence harika bir peluş oyuncak. Aa, sen niye üzgün görünüyor arkadaşlar. Banyo yapmak istiyormuş. Banyo yapmak isterse insan üzgün olur mu hiç? Üzülmene gerek yok. Ben seni banyo yaptırırım. Bakalım önce bir sana uygun şampuan bulalım. Bu olabilir bence. Bir de bize lif lazım köpürtmek için şampuanı. Bıcı bıcı yapalım. Mis gibi kokalım. Ya çok tatlış.
Şimdi arkadaşlar ben çocukları parka çıkarttım çünkü Dudu parkta atta sallanmayı istedi. Ama tek başına oyun oynamak hiç eğlenceli olmadığı için Dudu'nun arkadaşlarını da getireceğim. Bubucuğum sana bir tane meyviş vereyim. Bu bir tatlı bir kabak. Afiyet olsun bal kabağınla. Şimdi spor zamanı arkadaşlar. Biliyorsunuz spor çok önemli. Şuradaki mavi çileği bir büyüteyim de önce. Çok da lezzetli görünüyor. Dev gibi oldu resmen. Afiyet olsun bubucuk. Bubu benim en sevdiğim hayvan arkadaşlar. Kedileri gerçekten çok seviyorum. Bubu. Arkadaşların nerede tatlış? Oo, resim yapmak istedi birden. Uzun zamandır yapmıyorduk. Bakalım boyamadığımız resim kalmış mı? Arkadaşlar biz bunun hepsini boyamışız ki. Şu unicorn'u bir daha boyayalım bari. Aynen bunu bir daha boyayalım arkadaşlar. Çok da güzel yapmıştık ama olsun yine çok güzel bir şekilde yapacağıma söz veriyorum. Gökyüzü çok açık bir mavi olabilir mi? Evet. Bu çok harika bir gökyüzü mavisi. Ay dedeyi boyayalım. Ay dede, ay dede, evin nerede? Çok tatlış oldu arkadaşlar. Simli boyalar zaten resmen bir harika ve ben unicornları da çok seviyorum. Şimdi pembe, mor, her renk deneyeceğiz. Kuyruğunda, yelesinde, üstünde pembiş yapacağım. Hatta kalpler de olsun. Kalpler de olsun hatta. Ay çok tatlı bir unicorn olacak. Ama ilk önce pembeye boyamalıydım sanki arkadaşlar. Böyle olmadı. Pembiş. İşte burada harika pembeler var. Üzerine şimdi kalpler koyabiliriz. Gerçekten çok minnoş değil mi arkadaşlar? Zaten unicorn'u kim sevmez ki? Herkes sever unicornları arkadaşlar. Tabii ki bu ve arkadaşları da çok seviyor. Bence tam bu bunun istediği bir resim oldu bu. Bence çok beğenecek. Zaten onun minik unicorn oyuncağı da var. Ay toynaklarını kahverengi yapalım. Beneklerini rengarenk yapalım. Yıldızlar da sarı olsun. Yeşilli benekleri olsun. Ay yanlışlıkla rengini değiştirdim ya. Bu olmamalıydı. Kalplerim de gitti. Tüh neyse hemen tekrar yapayım. Bir de sim de koymak istiyorum. Her yer simli olsun istiyorum. Pırıl pırıl. Bulutlar koyu mavi olsun arkadaşlar. Evet tam olarak aynen böyle ama üzerinde simler olsun. Eminim çok yakışacaktır. Evet şimdi sim zamanı. Aa, dur önce benekleri bitirelim arkadaşlar. Sonra da simleri koyarız. Mor benek çok güzel oldu. Koyu pembe, koyu bir kırmızı. Ay sarı da mı yapsaydık? Gerçi yıldızlar sarı olacak. Turuncu benek olsun. Yıldızlarımızı da sarıya boyadık mı? Sıra simde. Simler geliyor. Pembiş sim unicorn'a. Açık sim gökyüzüne. Sarı sim yıldızlara. İnanılmaz güzel oldu arkadaşlar. Bakar mısınız? Bulutlar ışıl ışıl parlıyor. Çok güzel oldu. Tebrik ediyorum. Unicorn'umu tebrik ediyorum. Yeleleri tabii ki pırıl pırıl olmazsa olur muydu? Hiç tabii ki de olmazdı. Bakalım harika durdu duvarda. Babucum beğendin mi?
Zaten beğenmesen şaşardım, harika güzel çünkü. Herkes bahçeye toplayalım mı arkadaşlar? Hem spor yaparlar. Hem de... Aa, bu oyunu oynamamıştık uzun zamandır. Bunu oynayalım, iyi oldu. Şöyle yaya geçidinden geçelim bari. Ama ay arkadaşlar, kazara bastım baba, özür dilerim. Gitti bir kalp. Hay Allah. Bu taraftan geçiş de yokmuş. En soldan gideceğiz. Ay çok zormuş işimiz arkadaşlar. Ben oyun parkına gitmek istiyordum. Niye biz buraya geldik? Bir sürü de ağaç var. Ormanlık bir alan olsa gerek. Eşyaları toplaya toplaya gidelim. Bubu dikkatli geç. Hızlı hızlı hızlı. Ay sakın dur. Ya dur dedim, tren ezdi işte. Ay olamaz. Bubucum çok üzgünüm. Hay Allah, neyse tamam. Hadi gidelim bahçeye çıkalım ya. Mutsuz oldu hayvancağız biraz. Neyse, yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Şimdi şu resim çok güzel ama değiştirsek mi? Diğer o hepsinin olduğu da güzeldi ama bence en güzeli bu, bunun birinci oldu. O yüzden o kalsın. Hadi bakalım park zamanı. Ya penguen yeter, resim yaptık zaten. Şurayı bir temizleyeyim de ben önce. Gerçekten ben parka çıkmak istiyorum artık. Biraz parkta oynayacağım. Acaba salyangozumuz ne durumda? Bizim minnoş küçük bir salyangozumuz vardı arkadaşlar. Spor zamanı. Tavşanı da koyalım. Tavşanı çok seviyorum zaten. Çok da minnoş. Panda da tahterevalliye karşısına kirpiyi de koyalım. Ve timsah da kayacak. Dudu, Dudu sen de gel spor yap Dudu. Duducuk. Dudu'yu da çağıralım arkadaşlar. Hiç spor yapmıyor. Biraz spor yapsın. Sen şurada durur musun baykuş? Aa, orada ne var ağaçta? Bir tane armut görüyorum. Al hadi afiyet olsun. Bu senin armudun, senin kısmetinmiş. Orada bir tanecik armut kalmış arkadaşlar. Onu da topladık. Bakalım bir sonrakinde ne meyve çıkacak. Oo, ne kadar güzel spor yapıyorsun Dudu. Tabii ki bu da öyle. Tavşancık da göz kırptı. Ne kadar minnoşlar arkadaşlar. Şimdi tek ayak üstünde mi? Hayır, bacakları açıp kapama. Şimdi tek ayak üstünde. Aynen, yine bir bacakları açıp kapat, kolları da açıp kapat. Aynen, bir tane daha. Aa, köstebek kardeş merhaba. Hemen geri kaçtı arkadaşlar. Merhaba köstebek. Evin biraz karanlık mı senin köstebek? Bilemedim arkadaşlar ya. Neyse. Sincap. Sincap. Tık tık, kim o? Arkadaşlar bizim salyangozumuz nerede? Salyangoz neredesin? Bu meyve kasesinin içine mi geçmiş acaba? Buralarda yok ama. Tek tek çıkartıp çıkartıp bakacağım. Buralarda olabilir mi? Ay, şu palamutu bir tane salyangoz zannettim ama değilmiş.
Yok yok yok. Bir türlü yok. Ya salyangozu kaybettiniz mi? Canım salyangoz. Yok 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 yok. Bir palamut daha. Hay Allah ya. Yok. Nerede acaba bu salyangoz? Ya işte burada arkadaşlar. Bakın meyvelerin arkasına saklanmış. Ağaçtan mı indin sen yoksa? Korkuyor arkadaşlar bu çocuklardan. Ellerini alıp havaya fırlatıyorlar hayvancağızı. Çok korkuyor. Kibar davranmıyorlar ona. Yazık, kıyamam ben sana. Şu sarı çileği de büyütsek mi ya? Çok lezzetli görünüyor. Bakalım kime kısmetmiş. Timsahı mı versek bunu arkadaşlar? Afiyet olsun timsah. Su istedi domuzcuk. O yüzden su almaya geldim. Ama burada suyumuz yok. Meyve suyu var onun yerine. Musluktan içemiyor muyuz? Çeşmeden su içmek yasak herhalde arkadaşlar. Çeşme suyu içilmiyor demek ki. O zaman yok, kesinlikle içilmiyor. O zaman ben bu meyve suyunu kaldırıp buraya su sebili koyacağım. Dur. Hemen kaldırıyorum. Çikolatalı değil, işte tam olarak bu. Su. Doldurup vereyim domuzcuğa. Çok susamış hayvancağız. Afiyet olsun domuzcuk. Ya. Arkadaşlar, Bubu ve arkadaşlarını okuldayken çok seviyorum. Hadi hep beraber iksir yapalım onlarla. Hayır hayır, müzik odası değil. İksir odası. Burayı da açık bırakmışlar. Ne yapalım biliyor musunuz? Bubu'yu, Dudu'yu ve tavşanı çağırıp üçünü de bebeğe çevirelim arkadaşlar. 3 tane bebeğimiz olsun. Bakalım. Onlara bir de ben bebek şarkısı söylerim. Ama sadece bir tane bebek iksiri var. Şuradan alalım hemen. 1, 2, 3. Bana bu kadar yeterli. 1, 2, 3. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. <laughs> Ne kadar minnoş bebişlerimiz var, fark ettiniz mi arkadaşlar? Çok tatlılar. Küçüklükleri ne kadar şirinmiş bunların böyle. Bayıldım. Çok beğendim. Arkadaşlar, eğer siz de beğendiyseniz bu Dudu'nun ve tavşanın bebeklik hallerini kanalıma abone olup videolarıma beğeni atabilirsiniz. Kırmızı butona bastığınız zaman aşağıdaki kanalıma abone olmuş oluyorsunuz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.